Herkese selamı dostlar. İngiltere'de çok güzel bir e, bahar havası var. Zaten ufaktan e, ilkbahara doğru giriyoruz. Her zaman geçtiğim kara ormandan bugün gündüz geçeceğim. Çünkü siparişim vardı. Bu tarafa sipariş getirip bıraktım. Yani uzun süre sonra dün bir, bugün iki bir e, güneşli hava görüyoruz. Çok güzel gerçekten. Ben hep diyordum havalar böyle böyle ama e, bizim burada yaşayan bazı Türk arkadaşlar yok burada güneş doğuyor arkadaşım, yok burada şey oluyor kardeşim, yok. Hadi lan oradan Kamil. Anasını satayım, on aydır nerede güneş gördün lan? Sana doğan güneş bize doğmuyor mu? Hırt! Neyse. Ama bugün hava güneşli arkadaşlar. Soğuk ama gene de güneşli. Güzel. Şimdi benim diğer videolarıma bakın. Hep kapalı puslu havalarda gittiğimiz için buralarda hiç insan göremiyordunuz. Şimdi görün bakın yani. Ama bakın bisikletliler dışarıda. Aileler dışarıda. Dur abi işte bu ya.
Yani
Neşem yerinde, keyfim yerinde. İş yok ama yine de neşem yerinde. Çünkü niye? Hava güzel kardeşim. Bakın insanlara bakın. Çift çift çıkıp geziyorlar. Bahar geldi memlekete. Bir iki aya kalmaz buralar rengarenk olacak. Sarı mavi yeşil çiçekler. Allah'ım ya Rabbim. Gördünüz mü? Destansı konuştu. <laughs> Bak hepsinin elinde eldiven var. Hava soğuk. Ben diyorum millet ki hava soğuk değil. Hava soğuk kardeşim. Güneşli de olsa hava soğuk. Güneşsiz de olsa hava soğuk. Bu ülkede hava genel olarak soğuk. Bakın sol tarafta mezarlık varmış. Bir Fatiha okuyun da ruhlarına gitsin. Ee, bir de burada Ramazan ikinci günü gençler. O yüzden pek iş olmuyor. Aslında gelip buralarda altın aramak lazım dedektörle, biliyor musun? Acaba yasak mıdır ya? Ulan! Az önce bir motorcu çetesi gördüm. Bakayım hala oradalar mı? Ya onlara katılmayı çok istiyorum da benim bu zavallı külüstürle kim benim... Ay! Giriyordum sol tarafa az kalsın. Ne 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 ne. Geç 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 canım, geç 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 geç. Evet bakın motorcu çetesi orada. Allah'ım ya Rabbim, böyle güzel havalarda çıkıyorlar. Güzel havaları inadına belirteceğim ya. O gerizekalıların uğruna belirteceğim ya. Yok böyle bir şey ya. Hava burada güneşliymiş de yağmur yağmıyormuş. Hey guys, people! Woo! E neyse biz önümüze bakalım. Hele şükür bakın çıkın, herkes üşüyor ama ya. Canlarım benim, kıyamam. <laughs> Ay, neyse. Nereden gidelim? Biz düz gidelim ya. Düz gidelim, direkt işimize bakalım, anladınız mı? Buralar arkadaşlar yani ilkbahara doğru rengarenk olacak. Allah nasip ederse e, onun da videosunu çekeceğim. Şu pub var ya, bugün akşama kadar para basacak. Darphane soyguncular, haberiniz olsun. Burası darphane. O kadar güzel görüntüler çıkıyor ki burada. Aklınız hayaliniz şaşar millet. Yani ciddi anlamda şaşar. Öyle boş şaşar demiyorum ha. Ciddi anlamda şaşar yani.
Bakın sular birikmeye başlamış. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Burada çok güzel bir gölet oluşacak. Birazcık daha fazla yağmur yağdığı sürece. Dayımın evladı, karıyla konuşacağın önüne bak, önüne it. La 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 la. Ben normalde Türk bölgesindeydim. Dedim ki e, Türkler oruç tutuyordur. Çok sipariş olmaz. Zaten akşam altıya kadar da vaktim var. Ben e, şey yapayım. Çıkayım İngiliz bölgesinde iş yapayım diye düşündüm. <laughs> Karşım burada da iş yok. Bu İngilizler de hava güzel diye kendilerini dışarı atmışlar. Oğlum gelin eve gidin, yemek yiyin abla, ne koşuyorsun abla? Allah Allah. Allah billahi ya. Neyse dur. Dört yol. Bakayım orada araba var mı yok. Burada burada da yok. Devam ki. Burası tam İngiliz bölgesi arkadaşlar. Burası Essex. Zaten Essex'in belgeselleri var. Çok efsane manyak bir yer. Genelde uyuşturucu baronlarının paralarını aklayabildikleri insanların gelip burada yaşadıkları ve ailelerine hiçbir şekilde bela getirtmemeye çalıştıkları bir yer. Yani ee, üç büyük beyazın burada uh, kilo kilo satıldığı bir bölge. Ee, yanar yıkar yakar yani bu Essex her yeri. Ee, ben bu bölgede çalışıyorum. Dedim ki galiba e, iş olur. İş olmadı. Olmuyor. Hala da telefona bir tın gelmiyor. Normalde on kere ötmesi lazım ama ötmüyor. Ne yapalım? Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, güzel ve kısa ve uzun konuşamadım. Ee, kısa ve güzel bir video olduğuna inanıyorum. Kara ormanı hep görmek istiyordunuz gündüz gözüyle. Alın size kara orman. <laughs> Şimdi ürkütücü değil. Kara daha çok, e, yani gece daha çok ürkütücü. Ee, evet arkadaşlar, şu an şehir merkezine girdim. Hemen sola çekip güneşleneceğim ben biraz. Çünkü size anlatacağım diye bazı şeyleri dondum arkadaşlar. Ellerim dondu bak. Bak ellerime bak nasıl titriyor, görüyor musun? Polis var. Neyse polis var. Biz görmemezlikten gelelim. Heh, neyse tamam yeter. Heh, hemen şurada güzel bir yere göl güneşe park edelim. Orada işimize bakalım. Kardeş. Swift Travel. Senin ne işin var orada? Travel. Travel, travel, travel. Ben nereye park etsem? Burası zaten şehrin bittiği yer. Burası da şehrin yok. Bura bittiği yer mi? Aynen bura bittiği yer. Ben nasıl gideyim? Şöyle gideyim. Heh. Burası Nandos'tu. Şu Nandos'ta şeyin artısında bir yerde durayım ya. Hava harika güzel de çok soğuk lan. <laughs> Gerçekten çok soğuk. Ben hemen şuraya bir park edeyim şöyle çaktırmadan. Evet canlar, siz de abone olmadıysanız abone olun lütfen. Hadi Allah'a emanet. Aura Türk mekanı çok güzel bir mekandır. Buraya gelenler gelip burada yemek yesinler. Bak ne diyor? Aura Grill Bar. Ona göre. Hadi eyvallah.